Survivor'da bu haftanın son yani 3. takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Survivor'da yaşanan o büyük kavga. Kırmızı takımda surlar bir an olsun dirilmiyor. Bakın bu haftanın son yani 3. takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta sürekli olarak bir kırmızı takım kargaşası ve kavgası izledik. Çünkü kırmızı takımda Adem'le Hikmet Sema'yı asla yazmayacaklarını, yani kısmen dolaylı yoldan hak etmeden Sema'yı finale kadar götüreceklerini söylediler. Bu duruma Aycan çok fazla tepki gösterdi ve çoğu Survivor sever sonunda birisi bu duruma tepki gösterdi. Birisi sonunda Sema'nın adını yazabildi çok şükür. Yoksa hak etmeden finale kadar düelloya bile girmeden gidecekti derken bazıları ise Aycan'ın tamamen haksız olduğunu, zamanında Adem onu koruyarak Yağmur'u, İsmail'i, Sedat'ı defalarca kere yollamak için uğraştığını, Aycan'ın performansının çok kötü olmasına rağmen sırf Adem'in korunması yüzünden buralara kadar geldiğini iddia ettiler. Yani Aycan da bu oluşumun içindeydi ve hak etmesine rağmen asla potaya girmedi. Kendisi de bol bol hak yedi. Fakat şimdi oklar kendisine dönünce, namlu kendisine dönünce hemen bir isyan ateşi başlattığı için Aycan'ın da haksız olduğunu söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu durumda Sema mı, Adem mi yoksa Aycan mı haksız? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.